Anlamı ilahi hikmet olan Ayasofya mahallesindeyiz. Ayasofya Mahallesi derken burası Ayasofya Müzesi'nin olduğu civar. Yaklaşık dokuz yüz metrekare olan bir yere inşa edilmiş Ayasofya, bin iki yüz dört yılında Kral birinci Manuel tarafından Manastır Kilisesi olarak yaptırılmıştır. bin beş yüz seksen dört yılında sultanın emriyle Kürt Ali Bey adlı bir ayan tarafından bir minber ve müezzin mahfili eklenerek camiye dönüştürülmüştür. Birinci Dünya Savaşı esnasında Trabzon'u işgal eden Rus ordusu tarafından depo ve askeri hastane olarak kullanılmıştır. Etrafında gördüğünüz gibi mezar taşları, mezar başlıkları. Bunların özelliği o zamanların erkeklerin hangi işte çalıştığı, bayanların neyle meşgul oldukları ve taktıkları mücevherler görülmektedir. İşaretlerle halka gösterilmiştir.
Hem ibadet ettim hem de gezdim milleti, geldim gidiyorum.
Aa, Gümüşhane'nin neresindensiniz amcacığım?
Ben merkeze bağlı Yeşildere.
Aa, seviyor musun, beğeniyor musunuz Trabzon'u?
Ha?
Trabzon'u beğeniyor musunuz?
E kızım altmış senedir buradayım. yirmi beş sene memurluk yaptım çayda.
Ay ne güzel.
Üç, üç fabrika değiştirdiler bana.
Evet.
Dördüncüde emekli oldum. Ondan sonra da buralardayım. Akçabat'ta da Darıcalıların evi ha burada. Bak orada oturuyorum.
Ne güzel, ne güzel amcacığım.
E, vallahi sağ ol, var ol kızım.
He, ömrünüz uzun olsun amca.
Allah ömrünüzü uzun etsin. Ha.
Sizin de, sizin de amcacığım.
Sağ ol, var ol.
Selametle.
Allah razı olsun.
Ayasofya civarında yöresel yemeklerin sunumu, kahvaltı ve benzeri hizmetler de veriliyor.